<laughs> Hey Frankie, nasılsın?
İyiyim. Harika. <laughs> Amigo antrenmanı nasıl gitti?
Aa, pençeşemdi. Piramit çalışıyorduk ve Draculaura şöyle dedi. Bunun firavunu nerede? <laughs> Komikti.
Bence orada olsan gülerdin.
Bir saniye.
Hey Frankie, biz gitmek zorundayız. Toplantı başlamak üzere.
Orada görüşürüz.
Tamam. Tribünlerde.
Aa, Frankie, bana yer ayırmışsın. Pekala, bir moral toplantısına göre moralini epey bozuk görünüyor. Söylesene, denemelerde ne oldu?
Neresi yanlış gitti bilmiyorum ama takıma giremedim.
Üzgünüm. Bazen başımıza böyle şeyler gelebilir.
Patileriniz, pençeleriniz ve ektoplazmanızla Monster High'ın yeni Amigo takımı için kocaman bir alkış.
Şişeye koymalıyım. Hadi, hadi. Ah, hayır. Parmaklarım.
Bonbonlar içinde boğuluyorum.
Ay, sanırım sonumuz geldi.
Karanlıkta toplantı yapamayız. Bu hiç motive edici değil.
Tabut fonumu gören var mı?
Oh, oh. Şimşekler aşkına şimdi ben ne yapacağım?
Fenerin ışığını izle.
Ah, affedersin. Seni görmedim. Affedersin. Dur biraz. Galiba az önce koltuğumdan özür diledim.